İlk dondurmanın temeli olarak en sevdiğim dondurma Baskin Robbins alacağım. Bir top yeterli olacak. Kızlara ders vermek için oraya konserve balık ekleyeceğim. İğrenç görünüyor. Bakalım bu hırsızlar böyle bir görevle nasıl başa çıkacaklar? Biraz daha. <laughs> Bu ne dersiniz? Tamam, her şeyi böyle bir makineye dökmek kaldı ve şaşırtıcı bir sonuç elde edeceğiz. Harika bir şey. Ya yosun da böyle eklesem. <laughs> Kızların yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Onların ne kadar şaşıracaklarını hayal edebiliyorum. Tamam, ikinci kez merhametli olacağım ve meyveli bir külahta dondurma yapacağım. Hepsini kesiyoruz. Ah, ne koku ya. Tamam, bırakın kızlar eğlensin. Dondurmaya çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Onlar çok lezzetli. Hazır. Hadi gelin kızlar. Önce ben alabilir miyim? Cesurca hadi. Vay canına, buna baksanıza, lezzetli görünüyor, şanslıyım. Peki nasıl? Hoşuna gitti mi? Evet, çok. Çok heyecanlıyım. Bu harika bir şey. Parmaklarını yersin. Ah, leziz. Görüyorum. Tamam, teşekkürler Suzy. Şimdi senin sıran Kate. Sonunda umarım ben de şanslı olurum. Aa, bu ne? Dondurma seninkine benzemiyor. Vay be, iğrenç. Aa, bir fikrim var. Ne düşündün orada? Ama onu yemelisin. Evet, o yüzden onu çabucak yapacağım. İşte bu. Hepsini yuttum galiba. Aman tanrım, midem bulanıyor. <laughs> Neyse geçti ama üşüdüm. Tıpkı buz gibisin. Evet, buldum. Benim sıcak bir atkım var. Hadi seni sıcak tutmana yardım edecek. Teşekkürler. Böylesi çok daha sıcak. Ah, bu eğlenceliydi. İkinci turda kızlar gerçekten isteseler bile donamazlar. Sonuçta dondurmaya süper acı biber ve bunları koyacağım. Baksanıza, acı sucuklar. Ateşli bomba resmen. Hepsini karıştırdık. Aa, tadına bakalım. Aman tanrım, yanıyorum, haklıyım. Düşündüğümden bile acı. Neyse kızlar, hazır mısınız? Ben döküyorum. Ve tabii ki külah da çok lezzetli görünüyor. İçinde ne olduğunu tabii bilmiyorsanız. Tamamdır, hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Birisi hazır. Diğerisi için çikolatalı dondurma alacağım ve lezzetli donat ekleyeceğim ve üzerinden çikolatalı şurup. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. İşte böyle farklı dondurmalar. Bakalım kızlardan kim şanslı olacak? Ve tabii ki biraz Hindistan cevizi. Mükemmel. Ben de isterdim bunu. İşte bu hazır.
Vay canına, lezzetli bir şey var sanki. Ben korkuyorum. Hadi sen başla. Tamam, bana şans dile. Bol şans. Vay be, sıra dışı görünüyor. Bu lezzetli gibi görünüyor. Hmm, harika. Ya da hayır, bekleyin. Ağzımda her şey yanıyor. Aa, ne kadar acı. Yangın. Yardım edin, duramıyorum. Şimdi burayı yakacaksın. Tanrım, hala hayatta mıyım? Sanırım evet. Yüzüme ne yaptığına baksana. Ay ne? Üzgünüm. Bilerek yapmadım. Uf, biliyor musun ne var? Ama lezzetli bir dondurma alacaksın. Tamam, affediyorum. Senin sayende biliyorum ki kesinlikle bir nefis şey alacağım. Ama ne oldu, dondurmama her şey eridi. Ups, aman tanrım, pardon lütfen. Pekala, işe koyulma zamanı. Bu sefer burger ve patates kızartmasıyla süper mega havalı dondurma yapacağım. Ama zeytin de ekleyeceğim. Pardon kızlar, affedersiniz ama şaka yapmadan duramam. Herkese şaşırtmak için onun üzerine böyle kahve ekleyeceğim. <laughs> Baksanıza, bu berbat görünüyor aslında. İkinci dondurmaya ne ekleyeceğim? Hmm, bakalım. Aa, ne düşünsem? Kaktüs mü? Hmm, harika bir fikir. Ve oraya böyle yeşillikler ekleyeceğim. Ama onlar acı ve çiğ yumurta. <laughs> Bu çılgınlık ama resmen. Dayanın kızlar. Hiç kolay olmayacak bu ikiliyi hiç kimse denemedi önce. Ay işte bunu buldum. Korkunç bir şey resmen. Iy, hiçbir zaman kendim böyle bir şey yiyemem. Aa, ben sayıyorum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen başlıyorsun. Aa, bu ne anneciğim? Bunlar solucan mı? Korkunç, bunu yemeyeceğim. İster misin? Şaka mı yapıyorsun? Çabuk kaldır şunu. Yemelisin. Of ya, biliyorum, zorundayım. <laughs> İğrenç. Ağzında sürünüyorlar. Onları çiğnememeye çalış. Böylesine yut. Aferin sana. Neden gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Tamam tamam, alınma. Solucan falan yok. Külahım normal görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Ee, kahve çekirdeği mi? İlginç ama hiç iyi değil. Çikolata hissediyorum. Ne? Tamam, al bakalım. <laughs> Kandırdım seni. Bu challenge. Bu tur için harika bir fikrim var.
Kızlar şokta olacak. Bu top dondurma artı mavi jöle ve istiridye. <laughs> Nasıl buldunuz yemeği? Bence ateş bomba gibi. Kızların onun nasıl yiyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki bunları kendim yemiyorum. Ama kızlarla dalga geçeceğim. Ve böyle üzerine iğrenç bir toprak ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Iy. Tamam. Rahatlamayın kızlar. Bir sonraki dondurma daha da zor olacak. Hmm, bakalım dondurmaya ne ekleyelim? Çöp kutumda burada ne var? Dün bir muz yedim ve kabuğu kalmış. Hala duruyor. Harika bir şey. Ek olarak bir tane daha elma parçası. Ve tabii ki sütle kaplayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok berbat kokuyor aslında. Ve tabii ki bezelye de ekleyeceğiz. Bence iğrenç bir şey olacak. Ay, aman tanrım, çabuk alın şunu, nefes alamıyorum. Kim şanslı olacak? Aha, ben başlayabilir miyim? Hayır, benim sıram. Aha, dondurmaya bayılırım. Ama pislikle değil. <laughs> Kendin istedin pekala. Şimdi ye. Ya neden, benim suçum neydi? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Bunu asla tekrarlamayın, tamam mı? Şimdi çiğneyeceğim ve bunun hiç olmamış gibi davranacağım. Ah, aman tanrım, çok şanslısın. Sen de ye hadi. Eğer sen şanslıysan o zaman benim lezzetli bir şeylerim var. <laughs> Lezzetli mi diyorsun? Aa, aman tanrım, bu ne? Berbat. Biz böyle anlaşmamıştık. Aa, çok kötü kokuyor. Siz oraya ne koydun? <laughs> Çok iyi. Aldın mı? Hak ettiğin de bu. Alçının altına şeker koyacağım ve kimse fark etmeyecek. Ah, geliyor. Pekala, burada ne var? Şeker mi var? Hayır, yok bir şey. Hmm, ya oradaysa? Evet, biliyordum. Bir sürü şeker işareti görmedim mi? Hastanede şeker meker yasak. Bunların hepsini senden almam gerekecek. Kesinlikle hepsini. Ver şunu bana ve onları bir daha görmeyelim. Ya şekersiz ne yapacağım? Bir dakika. Bir tanesini saklayabilmişim. Harika. Hmm, ne kadar lezzetliler. Harika. Ve bir tane daha. Hayır, bitti. Şimdi çocuklara mesaj atacağım. Onlar yardım edecekler. Aa, mesaj geldi. Kendinden mi? Ne? Şekersiz mi kaldı? Ona yardım etmeliyiz. Sırt çantamı ve tüm bu tatlıları alacağım. Gitme zamanı. İşte hadi hastaneye gidelim.
Let's go!
Hey, kıpırdama. Hayır, hastaneye şekerle giremezsin. İşte işaret var. Uf, tamamdır. Ne kadar yordular beni. Ah, hasta, merhaba. Bebeğimiz nasıl acaba? Tabii geçin, doktor bekliyor. Hmm, iyi fikir aslında. Tamam, böyle değiştireceğim. E, pembe bana yakışıyor mu? Neyse, şimdi tüm şekerleri sırt çantama koyacağım. Ve onu ceketimin altına giyeceğim. Sanırım yakında anne olacağım.
Okay.
Merhaba, geçebilir miyim? Ah, bebek mi bekliyorsunuz? Tabii, içeri geçin. Tamamdır. İşte içerideyim. Ne? Ne garip bir kız bu ya. Ah, Suzy sen misin? Seni tanıyamadım ya. Merhaba. Karnına ne oldu? Aa, bu sırt çantası mı ya? Kız korkuttun beni. İçinde ne var? Tatlılar yaşasın. En iyisin sen, gel buraya. Tamam, ben bonibonları istiyorum. Merhaba.
No.
Hayır, yiyecek yok. Şimdi bana verin bunu. Böyle daha iyi. Şimdi geçebilirsiniz. Sırada kim var? Ne? Ne oldu? Bu ne? Onu kaybediyoruz. Acilen ameliyathaneye gitmemiz gerekiyor. Ah zavallı kız tamamen hasta. Tamam, acele edin. Gidin oraya. Hayır. Suzy. Neyin var senin? Aa, bulaşıcı mı bu? <laughs> Rahatla kızım, ben iyiyim. Ah, merhabalar. Bu bir kılık değiştirmeydi. Şekerler için tabii ki. Her şeyi gördünüz. Hadi hepimiz yiyelim. Jelibonlar çok iyi.
No!
Şeker yok. Hmm, bu cipslerle ne yapsam? Ha, bir fikrim var. Pekala, böyle gizlenelim. Tabii ki çok iyi. Doktor oldum. İşte bu. Şimdi hazırım. Ah, iyi günler meslektaşım. Seni değiştirmeye geldim. Ay, yaşasın sonunda. Tamamdır, hoşça kalın. Evet evet, güle güle. Şimdi gitmem gerekiyor. Aa, işareti görmüyor musun?
What?
Hadi ver bana. Tamam, tam ihtiyacım olan. Aa, hemşire. Evet, benim.
What?
Tanımadın mı ya? Ne hemşiresi? Aa, Suzy merhaba. Sende ne var? Vay canına, bir sürü şeker. Harika, Twix'e bayılırım. Hadi gel buraya. Hmm, ne kadar lezzetli. Sen ne yapıyorsun? Şimdi size göstereceğim.
You please.
Ee, şunu tutar mısınız? Gitmem gerekiyor. Nereye gidiyorsun? Dur.
Ah, görünüşe göre kaçtı. Dur. Aa, başım ağrıyor. Ah, orada baş ağrınız için bir şey var mı? Aa, tabii ki var. Acilen bir şeyler bulalım. Ee, bu şekerlerden hangisini versem? Tamam. Aa, alın şunu. Umarım hiçbir şey kalmaz başınızdan. Tamamdır. Hmm, bu çok lezzetli haplar böyle. Hmm, haplar böyle olmamalı. Bu bonibon. Siz doktor değilsiniz. Ee, ups gitmeliyim. Of ama başım hala ağrıyor. Kıkırdama, kesinlikle başaracağız. Ne? Durun bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Ya görmüyor musunuz? Yürüyemiyor. Ay çok üzgünüm. Tabii devam edin, geçin zavallı kız. Bir dakika. Bu da ne böyle? Bu bir şeker izi, kıpırdama. Biliyordum. Defol git buradan. Arkadaşını da al. Kendin de git. İyi günler hanımefendi. Baksanıza arkanızda ne var? Oo, bu çok güzel bir çiçek. O sizin. Elini öpmeme izin verin. Hmm, çok güzelsiniz. Aa, utandırmayın beni. Oo, ben böyle bir şey yapamam. Özellikle böyle çarpıcı bir güzelliğin önünde. Oh, bayıldı. <laughs> Tamamdır, gitmem gerekiyor. İyi günler hanımlar. Bir şeyler getirdim. Ben Bay Suzy'yim ve şapkamda tatlılar var. Süper jelibon ayılar, bayılırım. Teşekkürler arkadaşım, bir tanesin. Hmm, çok lezzetli. Suzy sen sadece bir dahisin. Skittles ve tabii ki lezzetli el. Hmm, bunun içini dolduruyorum. Süper. Şimdi de kırık bandajı elimi kolumun içine saklayacağım. Ve bunu takacağım. Mükemmel plan. Pekala, hadi gidelim.
Let's go!
Merhaba, kolum kırıldı. Oh, aman tanrım, ne korkunç şey. Gerçi kesinlikle kırılmış mı? Ah, evet, özür dilerim. İstemeden oldu. Tabii, geçin geçin. Suzy. Ne, kolum mu kırıldı zavallı şey? <laughs> İşte bile, şuna bak. Ah, korkutma beni. <laughs> Ya korkma. Gerçek değil bu. Al şeker senin için. Aa, üzerimde el var. Sanırım onu